Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Okuduğumuz ayetlerin nuzul sebebi şudur. Rivayete göre Kureyş kafirlerinin ileri gelenlerinden Übey bin Halef Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme çürümüş bir kemik getirerek eliyle ufaladı. Sonra ey Muhammed, Allah, bu kemik çürüdükten sonra Allah'ın bunu dirilteceğini mi iddia ediyorsun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, onu diriltecek, sonra seni de diriltecek ve cehenneme sokacak dedi. Bunun üzerine Yüce Allah şu mealdeki ayetleri indirdi. İnsan görmüyor mu ki biz onu nutfeden yarattık? Bir de bakıyorsun ki açıkça isyan ediyor, kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Ayetlerin tefsiri ise şöyledir. Yüce Allah önceki ayetlerde bahtiyar kişilerin durumunu açıkladıktan sonra burada da bedbahtların durumunu anlatmak üzere şöyle buyurdu. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey suçlu kafirler topluluğu, bugün mümin kullarımdan ayrılın, onlardan uzaklaşın. Kurtubi ise şöyledir. Onlara bu hitap hesap sorulmak için durdukları ve cennetliklere cennete girin diye emredildiği zaman yapılır. Elem a'hed ileyküm ya beni Adem. Bu soru kınama ve azarlama ifade eder. Bu suçlu kafirleri bir kınamadır. Yani ey Adem oğulları, ben peygamberlerin diliyle size emretmedim mi? Ella ta'budu şeytan, sizi bana isyana çağırdığı hususta şeytana itaat etmeyin demedim mi? İnnehu leküm aduvun mubin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. İnsan düşmanına nasıl itaat eder? Bu ayet itaat etmeyin emrinin sebebidir. Ve ni'buduni, ben size sadece bana ibadet etmenizi, beni birlemenizi, itaat etmenizi ve emrime sarılmanızı emretmedim mi? Hâzâ siratun müstakim. Bu dosdoğru bir din ve dosdoğru yoldur. Ve lekad ezalle minkum cibillen kesîrâ. Bu ayet şeytana itaat etmeyin emrinin sebebini pekiştirmektedir. Yani andolsun ki şeytan sizden birçok kimseyi saptırdı ve doğru yola gitmekten alıkoydu.
Taberi ise bu konuda şöyle der. Şeytan sizden birçok kimseyi bana itaatten alıkoydu. Neticede kendisine ibadet ettiler. Efelem tekûnü ta'kilûn. Sizin şeytana itaat ve Rabbinizin emrine muhalefet etmekten alıkoyacak aklınız yok muydu? Bu suçlu kafirler için bir başka kınamadır. Bundan sonra Yüce Allah onları bekleyen azabı kendilerine müjdeledi. Hâzihi cehennemülleti kuntum tu'adun. İşte bu cehennem ateşidir. Bunu size peygamberler vaat etmişti de onu yalanlamıştınız. Savi ise şöyle der. Bu onlar cehennem kendi kenarındayken yapılmış olan bir hitaptır. Maksat daha fazla kınamak ve azarlamaktır. İslev hel yevme bime kuntum tekfurun. Dünyada inkar etmeniz sebebiyle bugün onun ateşini tadın ve çeşitli azaplara katılanın. Katlanın, bu emir horlama ve küçültme manasında kullanılmıştır. Tat bakalım. Çünkü sen kendince üstündün, şerefliydin mealindeki ayette geçen emre benzer. Bundan sonra Yüce Allah müşriklerin kıyamet gününde herkesin gözü önündeki rüsvaylıklarını bildirdi. El yevme nehtimu ale efvahihim. O kıyamet gününde kafirlerin ağızlarını konuşamayacakları bir şekilde mühürleriz. Ve tükellimune eydihim ve teşhedü erculum bime kanu yeksibun. Uzuvları, elleri ve ayakları çirkin işlerini söyleyerek aleyhlerine şahitlik yapar. İbni Cerir et-Taberi Ebu Musa el-Eş'ari'nin şöyle dediğini rivayet eder. Kafir ve münafık kıyamet gününde hesap için çağrılır. Rabbi amelini ona gösterir. Fakat o inkar eder. Der ki ey Rabbim, senin izzetine yemin ederim o melek yapmadığım şeyleri aleyhime yazmış. Melekler der ki şu günde ve şu yerde bunu yapmadın mı? Kişi ey Rabbim senin izzetine yemin ederim ki onu yapmadım der. Kişi böyle davranınca ağzına mühür vurulur ve uzuvları konuşur. El-Eş'ari daha sonra el yevme nehtimu ale efvahihim ayetini okudu. Hadiste şöyle buyurulmuştur. Kul ya Rabbi sen Benim zulümden korkmadım, beni zulümden korumadın mı diyecek. Allah evet korudum buyuracak. Kul ama ben kendime benim tarafımdan bir şahit getirilmesinden başka bir şeye razı değilim diyecek. Allah bugün sana tek şahit olarak nefsin, çok şahit olarak da kiramen katibin melekleri yeter buyuracak ve sonra o kulun ağzına mühür vurulacak. Daha sonra uzuvları konuş denilecek. Onlar da bunun amellerini söyleyecektir. Sonra konuşma hususunda serbest bırakılacak ve sizler uzak olun, ırak olun, ben ancak sizin için mücadele ediyorum diyecek. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ. Dilesek onların gözlerini tamamen kör ederiz. Daha önce yaptıkları gibi kendi yollarında konuşup dururlar. Fakat o takdirde nasıl görecekler? İbn Abbas ise bu konuda şöyledir. İstesek doğru yolu görmelerine engel oluruz. O takdirde asla doğru yolu bulamazlar. Bu Kureyş'i tehdittir. وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ. Dilesek onları yerlerinde oturacak şekilde suretlerini değiştiririz. فَمَسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Yerlerindeyken şekilleri değiştirilince ne gidebilirler ne de dönebilirler. Bu da suçlu kafirler için bir başka tehdittir. Bundan sonra Yüce Allah ömürlerini uzatarak kafirlerin şekillerini değiştirebileceğine dair delillerini anlattı. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ. Kimin ömrünü uzatırsak onu halden hale sokarız. Yaratılışını tersine çeviririz de hiçbir şey bilmeyen çocuk gibi olur. Katade şöyledir. Çocukluk haline benzeyen ihtiyarlık haline girer. Ömrün uzaması gençliği ihtiyarlığa, kuvveti zayıflığa, fazlalığı eksikliğe çevirir. Efele ya'kilun. Bunu yapmaya gücü yetenin onları kör edebileceğini veya şekillerini değiştirebileceğini anlamıyorlar mı? İbn-i Cüzey de şöyledir. Der ki bundan maksat Yüce Allah'ın ihtiyarlandığında insanın yaratılışını tersine çevirebildiği gibi kafirlerin şeklini de değiştirebileceğine delil getirmektir. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Biz Muhammed'e Şiiri öğretmedik. Şiir olmak aynı zamanda da şair olmak ona yakışmaz ve onun için doğru olmaz. Kurtubi ise bu konuda şöyledir. Bu kafirlerin o bir şairdir, getirdiği de şiir kabilinden bir şeydir şeklindeki sözlerine bir cevaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla bir şair değildir. Kur'an da aynı zamanda bir şiir değildir. Çünkü şiir vezinli ve yalanla süslenmiş, hayale ve boş evhamlara dayanan bir sözdür. Hatta şiir hakkında onun en tatlısı en yalan olanıdır denilmiştir. O nerede? Beşer sözüne benzetmekten uzak olan Kur'an-ı Kerim nerede? İnsanlar şiiri çokça övmüş ve yermişlerdir. Orta yol Şafii'nin dediği gibidir. Şiir bir kelamdır. Kelamın güzeli de vardır, çirkini de vardır. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu bu şey Yüce Allah'ın kulları için bir öğüt ve hatırlatmasıdır. Hiçbir şekilde şiirin karışamayacağı apaçık ve parlak bir Kur'an'dır. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Bu Kur'an'la kalbi diri, basireti açık olanı uyarmak için gönderdik. Bu özellikleri taşıyanlar da müminlerdir. Çünkü Kur'an'dan yararlananlar onlardır. Ve yahiqqal kavlu alel kafirin. Kafirlere azabın farz olması için de gönderdik. Çünkü onlar ölüler gibidir. Kendilerine söylenenleri anlamazlar. Beyzavi ise şöyledir. Yüce Allah inkarlarından, delillerinin tutarsızlığından ve düşüncesizliklerinden dolayı gerçekten ölüler olduklarını bildirmek için onları dirilerin karşılığında zikretti. Bundan sonra Yüce Allah onlara nimetlerini hatırlattı ve tekrar birliğini ve gücünü gösteren delilleri anlattı ki eserlerinden varlığına delil getirsinler. Evelem yerav enne halakna lehum mimme amilet eydine en'ame.
Bu ayetteki hemze ikrar ve hayrete düşürme ifade eder. Yani vasıtasız, ortaksız ve yardımcısız olarak ellerimizle yarattığımız şeylere ibret gözüyle bakıp düşünmediler mi? Onlar için yarattığımız davarlar, develer, sığırlar ve koyunlara bakıp da bununla birliğimize ve gücümüzün sonsuzluğuna delil getirmediler mi? Fehum leha malikun. Onlar mülk sahibinin malında tasarruf ettiği gibi o hayvanlarda istedikleri gibi tasarruf ederler. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ. Bu hayvanları onların emrine hazır hale getirdim. İbn Kesir şöyle der. Yani Allah insanları o hayvanlara güç yetirecek şekilde yarattı. Hayvanlar onların emrine hazır olup karşı gelmezler. Hatta küçük bir çocuk isterse bir deveyi çöktürür, isterse kaldırır ve sevk eder. Hayvan onun emrine uyar. Aynı şekilde deve konvoyunda 100 deve olsa hepsi küçük çocuğun yürümesiyle yürür. Bunları kullarının emrine veren Allah noksan sıfatlardan uzaktır. فَمِنْهَا رَكُوبٌ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. O hayvanlardan bir kısmına yolculuklarda binerler ve yüklerini taşıtırlar. Kara gemileri onlar develer böyledir. Onlardan sığır ve koyun gibi bazıları da vardır ki onların da etlerini yerler. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ. İnsanlar için o hayvanlarda binme ve yemenin dışında deri, yün ve tüyler gibi birçok faydalar da vardır. Yine onlar için hayvanlarda içilecek şeyler de vardır. Onların sütlerinden içerler. Onların karınlarındaki dışkı ile kan arasında gelen, içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir süt içerler. Efele yeşkurun, bu yüce nimetlere karşı hala Rabbine şükretmeyecekler mi? Bu ayetlerden maksat nimetleri saymak ve kafirlerin aleyhine delil getirmektir. Bundan sonra Yüce Allah işitmeyen ve fayda sağlamayan putlara tapmalarından dolayı onları şiddetle kınadı. Çünkü bu davranışları son derece sapıklık ve azgınlıktır. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ. Müşrikler ilahlar kendilerine yardım ederler ümidiyle taştan ilahlara taptılar. Halbuki onlar dilsiz ve sağır idiler. Duayı işitmezler, seslenmeye de cevap veremezler. Azim olan Allah doğru söyledi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.